Sevgili dostlar, yıllardır uygulamakta olduğum su diyeti tedavisinin size bilimsel olarak kanıtlanan gerçeklerini anlatacağım. Bilim insanları 16 saatlik bir açlık sonrasında vücudumuzun otofaji denilen bir tamir mekanizmasını çalıştırdığını keşfettiler. Bu adeta vücudumuzun kendi kendini temizleme programı gibi ve bu bilimsel çalışma 2016 yılında Nobel Tıp Ödülü'ne layık görüldü. Bu bilim insanının ismi Yoshinori Ohsumi. Kronik rahatsızlıklarınızın tek çözüm yöntemi doktor kontrolünde ilaçsız su diyeti tedavisidir. Fibromiyalji, huzursuz bacak sendromu, tip 1 diyabet, insülin direnci, obezite, lipödem, lenfödem, kas eklem ağrıları, topuk dikeni, tiroid, migren, kolesterol, yüksek tansiyon, kabızlık, karın ağrısı gibi kronik hastalıkların tek çaresi ilaçsız su diyeti tedavisidir. Vücudun biyolojik saatini resetlemenin en güçlü, en ekonomik ancak en çok dikkat gerektiren yöntemi. Nobel ödüllü bir keşiften bahsediyoruz arkadaşlar. Vücudumuz zaten bu mucizevi mekanizmaya sahip, sadece çalışmasına izin vermeliyiz. Su diyeti tedavisi sizi sağlığınıza kavuşturur.